Afiyet olsun.
Sağ ol, kahveler geldi.
<laughs> Geldi sonunda.
<laughs> Evet.
Ya şeyi konuşmuştuk ya, o aklıma takıldı epeyce zamandır. Bir daha konuşamadık. Susmak, delilik dedik. Bunlar birbiriyle orantılı mıdır? Aralarında bir orantısal ilişki var mıdır diye son konuşmamızdan beri düşünüyorum. Tabii çok net bir şeye ulaşamadım ama sizlerin de fikrini merak ediyorum.
Yani o zaman delilikten mi bahsedeceğiz bugün biraz? Suskunluk ve delilik. Düşünüyorum. <laughs> Ne gülüyorsun ya?
Hiç düşünmediniz mi?
Söyle.
O kadar <laughs>
Mm-mm.
Düşündük, ne yap? Bir kahve arası verdik. Yani.
Vallahi, vallahi delilik üzerine konuşulacak çok şey var gibi de sanki bazen de hiçbir şey yokmuş gibi. Yani toplumumuzdaki deliliğe bakış evet farklı artık. Bilmiyorum birçok şey var ama.
Acaba şey olabilir mi? Delilik, yani toplum içinde gerçekten de hani tıbbi olarak bir rahatsızlığı onaylanmamış kimseler
Hı hı.
hariç tutuyorum tabii ki. Yani bu başka bir durum. Ama işte aramızda kimi kişiler deli diye nitelendirilebiliyorlar. Ve bu insanlar acaba bir tutku, bir arzu peşinde yaşayıp kendi hallerinde, kendi hayat dinamikleriyle kendilerini idame ettiren insanlar mıdır ki bu insanlar böyle bir nitelik kazanmışlardır toplum içerisinde ve bu niteliği kazandıktan sonra da toplum tarafından bu onlara giydirildikten sonra da kendilerini ifade edemeyip bir suskunluğa gömülmüş olabilirler mi?
Hmm. Evet, bu olabilir. Ya da suskunluğa gömülmenin taraf yanında duygularını bastırma, evet doğru olan bunu taşkın ya da tutkulu bir şekilde yaşamanın doğru olmadığını düşünüp O duyguları bilinçaltına itmek. Yani bir sonucu da böyle olabilir. Bir sessizlik zaten oluşturur ama diğer türlü ise duyguları bastırıp hani deli olarak anılmayayım, işte bu etiketten sıyrılayım diye kendisine ait olmayan yaşantıyı da yaşıyor olabilir. Bu da onu tabii ki suskunluğa sürükler ama bir deli etiketini kazanmak da çok kolay olmasa gerek bence. Yani çok ilginç bir konuyu açtın. Yani bende de çok şeyi var. Çünkü yani bunu söylemek ne kadar doğru olur. Yani bir tarafımızla ve coşkulu ve cesur bir yaşam sürdüğünüz zaman aile tarafından da bizim evin delisi olarak da adlandırılabiliyorsunuz. Ha, yani bu onların ifade ettiği belki de hani bir takım önyargıları kırıp tamamen kendi istediğin coşkun hayatı sürmenin gerçekten de toplumda delilik olduğu su götürmez bir gerçek. Çünkü toplumun normları, yasaları, ahlaki kuralları, dini öğretileri var ve sen bunları sanki içindeki o yaşam coşkusuyla dışarıya yansıttığın zaman bunları hiçe sayıyormuşsun gibi. Yani akıllı olmak, toplumun normları, doğrultular içinde onların şekillerine göre yaşam sürmek mi? Böyleyse evet söz hakkın olur ve konuşmaya başlarsın. Konuşursun ama kendin mi konuşursun, toplumun beklentilerine göre mi konuşursun?
Aklıma şey sözü geldi. Yani deliliğin ölçütü meselesinde bir Guy Debord'u sanırım şey diyor. İşte böylesine hastalıklı bir topluma uyum sağlamak işte asıl delilik bu tarzında.
Hı hı hı.
Yani aslında bu topluma uyum sağlamak, yani bu ekonomi politiğin içerisine dahil olmak da delilik olabilir gibi duruyor o zaman.
Hı. Tabii bir taraftan
Yani normallik ölçütü olmaktan çıkıyor o zaman. O zaman senin dediğin gibi bir hastalık boyutunda olan var. İşte bir klinik boyutu var.
Evet, o başka bir şey.
tabii hı hı.
İşte bir de normların dışında yaşayan kısmı var.
Hı hı.
Evet.
O tamamen toplumdan sıyrılmış bir tipmiş gibi.
Hı hı.
Bir de ilginç bir şekilde topluma uyum sağlayan da deliymiş gibi. Çünkü bu bir doğal insanın normal olması gereken şey olup olmadığını bilmiyoruz. Yaşam şekli olup olmadığını
Evet,
Evet.
bilmiyoruz.
normal ne?
Tabii yani doğal
Normal ne? Hı hı.
Hı hı.
doğal seyrinde ilerleyip ilerlemediğini bilmediğimiz için, çünkü uyum sağlama üzerinden ilerleyen bir durumda olan bir varlık olduğu için insan, topluma eklemlenen insan, birey, bunun normal seyirde mi gittiğini bilmiyoruz.
Hı hı.
Yani
Evet, yani o topluma uyumlu olmak o zaman bu bir taraftan delilik, bir taraftan da toplumun beklentisine göre normal olan ve akıllılık.
hı hı, evet.
Peki o zaman hangisi?
O,
Yani burada toplumun da normları insanı gerçekten e, bölen bir şey.
evet. Orada sanırım delilik şeyini anlamını bulunan konuma göre kazanıyor galiba. İşte bir toplum içerisinde yaşıyorsun ve normsal bir yaşam içerisindeysen normallik ölçütü oymuş gibi görünüyor.
O normlara uymak normallik ölçütü.
Ve tabii tabii onun dışındaki delilikmiş gibi. Ama bir de bu taraftan baktığın zaman işte toplumun o normatif yaşamı sana çılgınlıkmış gibi gelebilir birisine. O zaman o toplumdakiler deliymiş gibi görünüyor.
Evet, başka birine de.
Peki bu yaratım sürecinde nasıl oluyor?
Hmm, evet ya şimdi o normların şöyle hmm, bence muhayyilesi ve o imgelem düzeyi çok yukarıda olan kişiler bence normlarla işi olamaz. Daha önce de programlarda konuşmuştuk ya, çekimlerde. Çünkü toplumun dışına çıktığın zaman bir şeyler yaratabiliyorsun. Niye? Kuralları, normları her birini başka bir tarafa bırakmak zorundasın. Toplumun gördüğü noktadan aynı şeye bakar, aynı şeyi görürsen bir fikir ileri sürebilirsin. Bu bir sanat olmaz. Bu bir yaratım da olmaz. Yani argümanını sunarsın. Fakat sanat ve yaratım boyutu kesinlikle kendini sıyırmanla ilgili. Orada çünkü senin imgelemdeki nesneyle özdeşleşmenle ilgili biraz. Yani bu daha e, bu delilikle bağdaşabilecek bir şey ki sanatçıların da ben öyle olduğunu düşünüyorum yani.
Aklıma şey geldi.
Top
Şu James Joyce'un hangi kitabıydı Ulus?
Finnegan uyanması mı?
Ha.
Hmm.
Onun giriş bölümünü okuduk, bir iki sayfasını.
Hı hı.
Ya o kadar farklı bir dil var ki orada. Yani birçok dili zaten harmanlamış, epeyce uzun süre birçok dile çevrilememiş eser.
Hmm.
Yakın zamanda da Türkçe'ye çevrilmiş. Şimdi aklıma şey geldi, yani yaratım, işte delilik gibi şeyleri konuşunca mesela dilin kullanımı.
Hı hı. Hmm. Hı hı.
Dilin kullanımında bile belki de deliliğin bir yansımasını görebiliriz.
Görebiliriz.
Evet.
Hatta benim o Berlin'de okuyan öğrencim bir suç dergisi okuyor. Her ay alıyor. Orada Dilin kullanımı ile suç arasındaki ve kişilik analizi arasındaki ilişki incelenmiş. Ve yazdıkları mektuplar, cinayetlerde kullanılan o dilin türünden kişinin ruh sağlığı hakkında bir takım saptamalarda bulunuyorlarmış. Ve bu Berlin'de çok önemli bir hukuka yardımcı bir hukukçu, çünkü bu çocuk ve hukukla ilgili bir dergi, aynı zamanda bu suç dergisi, kullandığı kelimenin bile kişinin ruh sağlığıyla ilgili bağlantısını saptayan bir bilim, bir alan keşfedilmiş ve böyle çalışmalar var.
Hmm, çok güzel. Hmm,
Belki ülkemizde yok ama geçenlerde mevzu bahis olduğunda o söylemişti. Yani benim mesela yazıma bakıyorlar. Aslında yazı bir kanıt. Sizin yazınıza bakıyorlar ve sizin ruh haliniz hakkında kullandığınız cümleler, belki de onu sıralama, özneyi yüklemi koyduğunuz yer. Tabii ki bu durumda onların kullandıkları dilde kendilerini ortaya koyma biçimi de çok başka olacak.
evet. O zaman şöyle yapalım.
Hı hı.
Ben yeni kahve koyayım size.
Tamam.
Ondan sonra da şey konuşalım. Yani bu dil konusunu.
Evet, dili
Hı hı.
Hani dil nedir?
konuşalım. Hı hı.
Yani düşünsenize, sürekli kullanıyoruz.
Hı hı.
Yani gün içerisinde milyonlarca kez kullanıyoruz.
Narca kez.
Bununla ilgili bence söyleyecek.
Nedir bu yani? Bizim evimizse, değil mi? Bir Babil varsa yani en baştan beri kadim öğretilerinde derdinde olan bir şey bu o zaman.
Hı hı, hı hı.
Bununla insan ilişkisi ve bizim ilişkimiz çok güzel bir konu olabilir.
Tamam, konuşalım o halde.
Hı hı. Konuşalım peki.
Evet.